Çok fazla sorumuz var ve yapmamız gereken hala iki tane kürümüz var. İsterseniz şeye geçelim. E, hemoroide geçelim mi?
Tabii.
Onun önemli ve çok fazla sorulduğunu ben buradan görebiliyorum. O yüzden bir an önce hemoroidi Hediye Hanım bize yardımcı olacak. Hocam buyurun, tekrar oraya mı geçsek?
Evet. Şimdi burada
Çünkü göster göstermemiz gerektiğini düşünüyorum. En küçük detayıyla. Kameraman arkadaşımızı da rica edelim.
tabii. Bakın.
Bir saniye şey gelsin.
Ee,
Aktüel kameramız.
şunun üçgen yapraklarına bayılıyorum. Ya Rabbi ya.
Hangisini hocam?
Bu, bu bitkinin adını söyleyeceğiz.
Tamam.
Kapsella. Bursa Kapsella. Evet, şimdi e, bunu ben ilk bulduğumda, bakın bunun dünyada bunun bu özelliğini bilen yok. Bilgi saklanmaz Hüseyin. Vereceksiniz bilgiyi, boşalacaksınız ki yerine yenisi gelsin. Bilgiyi saklarsanız onun esiri olursunuz. Hiç de bir işinize yaramaz. Hele hele bir de ölüp giderseniz o bilgiyle Allah da size onun hesabını sorar. Ya kulum bu ilmi ben sana verdim, niye paylaşmadın der. Şimdi bu çoban çantasının en büyük özelliği, muhteşem bir gücü var.
Bitkinin adı. Çoban çantası.
Hemoroid, hem çoban çantası tabii.
Ço- hocam ilk defa duyuyorum.
Yani bunun böyle üçgen üçgen yaprakları vardır, küçücük.
İnanılmaz.
Size bakıyor gibi olur bu.
Bir gösterebilir miyiz şunu?
Yani
Yani orada böyle bir yığın halinde çok ince yapılı.
evet, çoban çantası.
Çok enteresan. Bu kolaylıkla bulunabilen bir...
Evet, hiçbir yerde bu bilgiyi okuyamazsınız. Evelallah yani. Evet, doğru türünü kullanacaksınız. Bakın, geçen hafta programınızda anlattım. Ada çayı deyip geçmeyin. Onlarca türü var. Doğru türünü kullanacaksınız bunu. Evet. Şimdi bu hemoroid için bulunmaz bir nimettir. Yani şimdi Hüseyin Bey, ben burada erkekler için bir sıkıntıdan bahsedeyim.
Evet.
Bazı erkeklerde iyi huylu prostat büyümesi var. İdrar yapmakta zorlanıyorlar. Sık sık idrara kalkıyorlar. Bu sefer idrar az geldiği için veya damla damla yapanlar var. Yani bir sekiz on damla idrar yapabilmesi onlara büyük bir şey, nimet gibi gelir. Bakın, bunu da ilk defa sizin bizim programımızda açıklıyorum. Şöyle ki, iyi huylu prostat büyümesine bağlı olarak,
Bunu bir sonra söylesek mi hocam? Hemoroidi şey yapmasak? Bir bitişi bundan değil mi?
ama bu bununla ilgili çünkü o.
Bununla birlikte. Tamam. Tamam.
Ha, bunu beş dakika kaynatacak.
Özür dilerim.
Öyle değil mi kızım? Bir bak, üç dakika.
Bunu bir gösterelim. Onu da sonra gösterelim.
Tamam. Anlatayım çünkü bunu kullanacak iyi huylu prostat büyümesi olanlar.
Tamam hocam. Bunu ilk defa duyuyorum sizden.
Tabii ve ilk defa da açıklıyorum. Şimdi neden kullanacak? Tamam, iyi huylu prostat büyümesine karşı muhteşem bitkiler var. Ancak İdrarını yapmakta zorlanıyor ya, presliyor.
Evet.
Yani ıkınarak gidiyor.
Evet.
Ikınırken de aynı zamanda ne oluyor? İç hemoroidler gelişiyor. Çok kolay. Ve hemoroid için ne kullanıyorlar dışarıdan? İşte e, yaklaşık olarak beş santim kadar içeri girebilecek kortizonlu pomat kullanıyor.
Pomat. Pomat.
Kortizon ne yapar Hüseyin? Ödem yaptırır.
Evet.
Ödem.
Halkadan hani
Tamam, sizin hemoroidiniz iniyor ama hemen o iç hemoroidin içeride beş santim ile içeride ne var? Kalın bağırsağın arkasında prostat var. Çok hızlı emildiği için kortizon ne oluyor? Prostata ödem yaptırıyor. Ve prostat daha çok büyüyor. Bu sefer zaten kişi zorlanıyordu idrar yapmakta, daha beter zorlanıyor. İşte bu tür bazı erkekler, idrar yapma zorluğu çeken erkekler ıkındıkları zaman iç hemoroid oluşuyor. Lütfen çoban çantası çayını için. Ve o hemoroidiniz bir ay kullandığınızda evelallah normal hemoroid şikayeti olanlarda ne olacak? O hemoroid dertlerinden kurtulacaklar.
kurtulacak.
Evet, ben buradayım.
İnanılmaz.
Evet.
Hemen kaynatalım o zaman Hediye Hanım.
Evet.
Bu kadar olacak.
Evet.
Ne kadar olduğunu evet bir
Bir tutam, bir tutam,
Bir tutam.
gösterelim.
hatta biraz daha al hediye. Biraz daha al kızım. Evet. beş altı gramdır. Evet, beş altı gram. İlave ediyorsunuz bir bardak suda.
Şöyle eğeyim ben.
Günde bir defa içeceksiniz. Günde bir defa içilecek.
Çok karanlık.
beş dakika kaynatıldıktan sonra ılıyınca süzülecek ve içecek. Bir ay uygulasın. Yani e, bizim elemanlarımızdan bazılarında vardı hemoroid. Bir daha ilişmiyor. altı yedi yıldır yanımda çalışan bir iki tane erkek elemanım var benim. Hemoroid problemleri var. Uygun. Nasıl dua ediyorlar? Bu, bu illeti de ortadan kaldırıyor yani. Ki binlerce bu konuda bize teşekkür eden insan var. Yani bu kadar etkilidir bu çoban çantası.
Yani duymamış, birçok duymamış evet e, seyircimiz mutlaka vardır çoban çantası bitkisini.
E daha ne bitkiler tanıtacağız da yani.
Bu kolaylıkla bulunabiliyor değil mi hocam aktarlarda?
Evet, evet. Yeter ki doğru türünü alsın.
Doğru türünü.
Portakalın Yafası var, kan portakalı var, Washington'u var, Valencia'sı var.
Evet.
Yani Türkiye'de yirmi sekiz tür portakal var ama maalesef şimdi iki üç çeşidi kaldı. Onları da kaybettik. Evet, çoban çantası beş dakika kaynatılıp süzülecek ve bunun çayı içilecek günde bir defa.
Kaynadı. Günde bir de.
Bakın o hemoroid Ebedi sizi terk edecektir. Evelallah ben hiçbir zaman yüzde yüz demem. Başarı oranı yüzde doksan beştir. Çünkü kişinin kullandığı farklı ilaçlar vardır.
Evet.
Ne bileyim sürekli kullanmak zorunda olduğu ilaçlar vardır. Onların bir etkisinden dolayı hemoroid de gelişiyor olabilir.
Sabah, akşam, aç, tok bir defa,
Yok, günde bir defa aç karnına içerlerse, sabah içemiyorsa efendim öğlen içsin. Öğlen içemiyorsa akşam aç karnına içsin.
akşam içsin.
Ama günde bir defa.
Günde bir defa.
Evet.
Peki, devam edelim hocam.